Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Tarih yaprakları 28 Ekim 1923'ü gösterirken Mustafa Kemal, Çankaya Köşkü'ndeki konuklarına şöyle seslendi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Büyük Önder Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutluyoruz. Bir ulusun büyük fedakarlıklarla adeta küllerinden yeniden doğarak şahlanışının bayramı bugün. Ezelden beridir hür yaşamış milletimizin yurdunda tüten en son ocak sönmeden hiçbir güce teslim olmayacağını yedi düvele haykırışının bayramı. Bugün tarihi şanlı zaferlerle dolu milletimizin bir kez daha genç ihtiyar, kadın erkek, doğulu batılı demeden bütünleşip Mehmetçikleşerek kazandığı bir zaferin bayramı. 29 Ekim, üstüne bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır. Bir tas hoşaf, yarım ekmekle doymaktır. 29 Ekim, 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. 29 Ekim, bir kenetlenme günüdür. Süngüyle çarpışmak, günlerce uyumadan savaşmaktır. İmkansıza inanmaktır. Bizi tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan yapan yüksek değerlerimizi daha gür bir sesle yüceltmenin günüdür. 29 Ekim, köyden cepheye 1000 kişi çıkıp bir kişi dönmektir. Hatta dönmeyeceğini bile bile eşini, oğlunu beklemektir.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahvedelim yok. Bu ne figandır, şu yemeleri ne de yamandır, afu yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir. Burası boştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir.
Yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
Viraneye dönmüş bir imparatorluğun küllerinden kurulan Türkiye Cumhuriyeti bugün tam 100 yaşında.
Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Egemenlik milletindir, değişmez asla. Demokrasi yakışıyor cennet vatana. Egemenlik milletindir, değişmez asla. Demokrasi yakışıyor cennet vatana. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz kopsa kıyamet.
Tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Ülkenin en belli eksikliğini giderecek olan bu fabrikaları çok geçmeden kurup işletmek hükümetin en önde göreceği işlerden olacak.
29 Ekim bizim şanımız. Hasan Tahsin'le başladı destanımız. Seyit Onbaşı yüklendi memleketi. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Bugün Cumhuriyetimizin 10.
Türk genciyiz.
Yılını doldurduğu en büyük bayramdır.
Atamızdan armağan bize emanet.
Kutlu olsun.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Milli Mücadele Hareketi'nin dönüm noktalarından olan Erzurum Kongresi sırasında Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarına, "Hayır paşalar hayır, hayır beyefendiler, manda yok, ya istiklal, ya ölüm var," diye seslendi.
Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
26 Ağustos 1920. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın emri geldi. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satı, bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı, vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Tarih 28 Ekim 1923. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyet kurulması teklifi Halk Fırkası toplantısında kabul edildi. Ve Türkiye Devleti'nin hükümet şekli artık Cumhuriyet'ti.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet.
Ankara Mebusu Gazi Mustafa Kemal Paşa, oylamaya katılan 158 mebusun tümünün oyunu alarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. Halk, sokaklarda ellerinde bayraklarla genç Cumhuriyeti kutluyordu. Artık sokaklarda düşman çizmelerinin sesi yoktu. Sokaklar, yaşasın Cumhuriyet sesleriyle çınlıyordu.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür. Türk genciyiz. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize Cumhuriyet bekçisiz kopsa kıyamet. Egemenlik milletindir, değişmez asla.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Bugün tohumları çetin mücadelelerle atılan o genç cumhuriyet, tam yüzyıllık kocaman bir çınar. Ve bu büyük ulus, Atatürk'ün de dediği gibi, halen çok ve büyük işler yapma azminde. İşte böyle bir ortamda kurulan cumhuriyete, milletimiz yüzyıldır sahip çıktı. Onu canından üstün tuttu. Vatan sevdasıyla Cumhuriyeti yaşatmak için ant içti.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz tesis ettik. Onu ihya ve idame edecek sizsiniz.
Vicdanı hür, irfanı hür. Türk genciyiz.
Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet. Atamızdan armağan bize emanet. Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
En hakiki mürşit ilimdir, fendir.
İnancımız tam, gençliğimiz var. 7 bölge 81 il birleşsin kollar. Söz verdik atamıza daha ileri. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür. Türk genciyiz.
Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu büyük bayramda bize Cumhuriyeti miras bırakan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, vatan için kanlarını bu toprağa dökmüş aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Türk milleti ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bize emanet, Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.